Selam hidayete tabi olanlara. Buradan Doktor Ramazan Ayvalı'ya seslenmek istiyorum. Dün işte bir video yapmış. Mehdi Aleyhisselam ne zaman gelecek? İşte İmam Rabbani Hazretleri'nin ondan sonra mektubatında bildirdiği işte sözleri kendi kafasına göre tevil etmiş. O mektubun tamamına bakarak hakikati ortaya koyma derdine hiç girmemiş. Kendi kafasına göre bir tevilde bulunmuş ve diyor ki işte aynı Osman Ünlü gibi. O da zaten büyük ihtimal bunlar birbirinin kankileridir. Yani kişi dostunun dini üzeredir. İşin aslı bu. Ondan sonra bunlar yani uçuyorlar. Ayakları yere sağlam basmıyor bunların. Mahşer günü zaten karşılığını mutlaka alacaklar. Bundan yana sıkıntı yok. Şimdi İmam Rabbani Hazretleri ne iftira atıyorlar. Ve diyorlar ki işte İmam Rabbani Hazretleri ikinci bin yılın müçtehidiydi, üçüncü bin yılın müçtehidi de Mehdi Aleyhisselam. Biz Hicri bin dört yüzdeyiz. Bundan sonra işte üçüncü bin yıl olması için ikinci bin yılın başlangıcı olması lazım. O yüzden altı yüz sene sonra da anca Mehdi Aleyhisselam gelir vesaire vesaire. Şimdi İslam'da asli olarak, temel olarak hüccet olan birincisi Allah'ın kelamı, vahiy, Kur'an-ı Kerim'dir. İkincisi Resulünün sözleridir. Şimdi Allah'ın Resulü benim ümmetimin ömrü bin beş yüz seneyi pek geçmeyecek diye hadiste bildirmişse bu zaten vahiy, vahiy temellidir. Yani kendi kafasına göre yapmış olduğu bir tevil değil. İlahi lütuf ondan sonra vahiy kaynaklıdır. Şimdi baktığımız zaman hadis gayet açık, sarih. Yani e, sizin e, en böyle yeni talebenizin bile çok rahat anlayabileceği bir hadis. Benim ümmetimin ömrü bin beş yüz seneyi pek geçmeyecek. Şimdi bu hadisi nakleden Celaleddin Suyuti. Şimdi hadiste bu ümmetin demiyor, benim ümmetimin ömrü diyor. Eğer siz bu hadisi Celaleddin Suyuti'nin sözü diye Celaleddin Suyuti'ye çevirmeye çalışırsanız çok akıllı zannederek, çok zeki zannederek kendinizi demiş olursunuz ki Allah Celaleddin Suyuti'ye bir şeriat vermiş, biz de İslam'dan çıktık, o şeriata tabi olduk. Söylediğiniz bu olur. Lafızla söylemenize gerek yok. Verdiğiniz mana ile bunu söylemiş oluyorsunuz. Çünkü gayet açık. Benim ümmetimin ömrü diyor. Yani biz Celaleddin Suyuti'nin ümmetinden değil. Biz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetindeniz. Hadis oldu zaten buradan apaçık ortaya çıkıyor. Ve bunun e, yani Celaleddin Suyuti sadece bu hadisi alıp bundan sonra nakletmemiş. Bunun işte tevilini yapıp da bize nakletmemiş. Bu hadise gelmeden önce işte dünyanın ömrü Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar dünyanın ömrü yedi bin senedir, altı bini geçmiştir, beş bin altı yüzü geçmiştir. İşte dünya ahiret haftalarından bir haftadır. Ondan sonra altı günü geçmiştir. İşte Allah bu ümmeti yarım günden aciz bırakmaz. Hadislerin hepsini toplamış Celaleddin Suyuti. Ondan sonra kıyaslamış ve bu kıyasının sonucunda demiş ki bu ümmetin ömrü bin seneyi geçecek, bin beş yüz seneyi pek geçmeyecek. Bu kıyas, bu kıyastan çıkardığı bu sonucu, bu tevilinin delili olarak da hadisi ortaya koymuş. Benim ümmetimin ömrü bin beş yüz seneyi pek geçmeyecek hadisini e, hem sahih olduğunu, ondan sonra Hem sağlam bir senedinin olduğunu, yani ravi yönüyle sağlam bir senedi olmasa da mana yönüyle çok sağlam olduğunu diğer hadislerle izahını ortaya koymuş. Bu kadar apaçık bir delil varken ondan sonra siz kalkıp işte İmam Rabbani Hazretleri'nin sözünü, işte mektubun zaten tamamını okumazsınız, işlerinize gelmez. Siz zaten ayetleri de hadisleri de tamamını okumazsınız. Okursanız mana ortaya çıkacak. Anladığınız yeri yontarsınız, yırt, oradan koparır alırsınız. Ondan sonra kafanıza göre tevil eder öyle ortaya koyarsınız. İşte yani böyle adi ol, böyle adilersiniz siz. İşin aslı bu. Yani gayet açık. Benim ümmetim diyor, insanlık demiyor, dünya demiyor hadiste. Benim ümmetimin ömrü bin beş yüz seneyi pek geçmeyecek. Şimdi bakıldığı zaman ayetlerde mesela Allah ümmet lafzını kullanırken diyor ki İbrahim tek başına bir ümmet idi. Bizim için mesela, Müslümanlar için diyor ki aranızda iyiliği emreden, kötülükler, kötülüğü nehyeden bir ümmet bulunsun. Ümmet önde giden manasına gelir. Önde giden. Yani ee, hayırda önde olan manasında da alabilirsiniz. Şimdi İsa Aleyhisselam'ın da Mehdi Aleyhisselam'ın da imamlık vasfı var. Önderlik vasfı var. Önde gidenlerin de önündeler. Asıl önder onlardır. Hicri bin beş yüzden sonra Müslümanlarda önderlik vasfı kalmayacaksa, sizin anlayacağınız dille anlatıyorum. Ümmetlik vasfı, önder olma, önde olma vasfı kalmayacaksa o zaman Hicri bin beş yüzden önce Mehdi Aleyhisselam'ın da İsa Aleyhisselam'ın da gelmesi gerekiyor. Olay bu kadar açık ve sarih. Ama siz gerçekten derdiniz hakikat olmadığından, gerçekten derdiniz kurtuluş olmadığından, ondan sonra dünyalık rahatınıza, dünyalık e, çıkarınıza baktığı için, sizin bakış açınız öyle bir bakış açı olduğu için siz hakikati ortaya koyma derdine girmezsiniz. Çünkü arkasından alacağınız bir sorumluluk var. Bir, birincisi canınızı ortaya koyacaksınız İslam uğruna. Bu işinize gelmez. İkincisi malınızı koyacaksınız. Bu zaten hiç işinize gelmez. Yani aynı İsmailağa cemaati gibi siz de adisiniz. Selam hidayete tabi olanlara.